Müslümanın koşması gereken iddia Kur'an'ı değerlerdir. Müslümanın koşması gereken iddia Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın zahiri yaşantı halidir. Kardeşlerim, Hz. Muhammed'in nübüvvet halini kendilerine ledünni ilmi olarak tanımlayıp müminlerin akıllarını bulandıranlar var. Yani Peygamber Efendimiz bir peygamber olduğu için ona vahiy geldi. Peygamber Efendimiz bir peygamber olduğu için Cebrail ile konuştu. İnsanlara bir hali, bir alemi anlattı. Ancak sen bir insansın. Sen peygamber gibi bir haleti ruhiyeye bürünürsen, sen ledünni ilmi sahibi değil, batınıcılıktan, yani karnından konuştuğun halleri ledünni ilmi gibi insanlara yutturup şöhret ve şan peşinde koşan bir zavallısın. El Fatiha.